Bugün The V H S Paradise oynuyoruz ve yanımda kardeşim Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Sence bu videoya kaç like gelir?
bin beş yüz.
bin beş yüz. İddialı ama siz yaparsınız. Korku oyunlarının devamı için bin beş yüz like bekliyoruz ve kanala hala abone değilseniz alt taraftan abone olmayı unutmayın. Kardeşimle daha çok video gelsin mi onu da yorumlarda yazmayı unutmayın ve ek olarak çekmemi istediğiniz korku oyunlarını da yorumlarda belirtebilirsiniz. Neyse çok uzatmayalım. The V H S Paradise'a geçelim. Bakalım korkacağız mı? O zaman play dedim.
Oh shit.
Kapı önümüze açıldı lan. Oğlum bu ne lan, G T A'daki görev alanı gibi. Burada bir şey var.
Not.
E'ye mi basıyorum? Merhaba Robert. Umarım iyisindir. Bu lanet ateşten nefret ediyorum ama iyileşiyorum demiş.
Var diye.
Mesaine başlamayı unutma. Bilgisayardan başlamayı unutma diyor. Senin için işin bittiğinde izleyebileceğin güzel bir film bıraktım diyor. Bu arada şehirde çok fazla hırsızlık artışı olduğunu duydum ve çoğu geceleri oluyormuş. Yani kısacası. Her müşterinin ne yaptığına dikkat et. Eğer biri ödemeden ayrılırsa koş ve onu durdur. Dikkatli ol John. John galiba çalışan birisi ve bizi bizim arkadaşımız yardımcı olmaya çalışıyor bize burada.
Arkadaş.
Hadi bakalım, kaset var burada. Bu filmi işten sonra izleyeceğim dedi. İşe başlayalım o zaman. Mesaiye başla. Yes. Hadi bakalım. Mesaimiz başladı. Hırsızlık yapanları görürsek koşup onları durduracağız. Aa, Tuğkan abi geldi. Elraenn abi. Tuğkan abi hoş geldin. Tuğkan abi geldi.
Benim patron.
Merhaba, bu filmi üç günlüğüne kiralamak istiyorum.
Biz de iyi akşamlar dedik. Bu dört dolar tutuyor dedik.
İyi para.
Çocuğun bu hediyeyi sevecek diyor. Bu çocuğun için bir hediye mi?
Filmi kiralamak yerine satın almayı neden düşünmeliyim diyor.
Evet, hayır diyor. O filmleri ilk birkaç gün izler, tekrar tekrar izler. Sonrasında tamamen unutur diyor. Sonra gülmüş sonra da. O on bir yaşında, o aksiyon filmlerini seviyor diyor. O, o zaman tamam. Alışverişin için teşekkür ederim diyoruz. Teşekkürler, görüşürüz diyor o da. Gel lan buraya, paranı ödemedin. O koşabiliyormuşuz. Hoş geldin. Oğlum bu tip ne lan?
Sen başka bir benzettim oğlum.
Obama'ya benziyor. Obama reis hoş geldin. Tuğkan abi geldi. Obama geldi. Bakalım daha kimler gelecek. Ee, iyi akşamlar bayım. Bu filmi bir günlüğüne almak istiyorum. Al iki dolar diyor. Kötü bir günden sonra evde film izlemekten daha iyi bir şey yok diyor. Zamanı değerlendirmekten daha iyi bir şey yok diyor.
Gece aynen.
Değil mi? Ne oldu diyor diyoruz biz de. Şirket küçültmeye gitmiş. Yani daha az çalışanla çalışmaya devam etmek için bunu kovmuşlar. Bir ofiste çalışıyormuş kovulmadan önce. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bu mesleği seviyor muydun diyor, diyoruz. Hayır. Patronum tam bir aptaldı. Tüm bunların iyi yanı başka bir iş ararken meditasyon yapmaya ve kendime zamanım olacak olması diyor. Anladım. Şanslıyım ki benim patronum iyi biri. O beni bu meslekte mutlu olabilmem için cesaretlendirmeyi deniyor ama o hala başarısız diyor. Yani bizi cesaretlendiremiyormuş. Çok sık yabancı insanlarla ve hırsızlarla karşılaşıyorum. Bu korkunç ama bu mesleğe devam etmeliyim. Derslerim için bir şeyler ödeme yapmam gerekiyor diyor. Şehir güvensiz diyor. Yani güvenliği az diyor.
Geçse.
Çok fazla suç var ve çok çılgın insan var. Kendine dikkat etmelisin gibi bir şey diyor. Umarım yakında bu iş durumu ikimiz için de düzelir. Sadece iyimser olmalısın. Görüşürüz dedi ve gidiyor. Çok teşekkürler. İyi bir gece geçirmeni diliyorum gibi bir şey dedik. Bu hırsız bence bak. Bu kesin hırsız. Sakın kaçmayı deneme. Atlarım uçağa gelirim. Sen orada bulurum bak. Bulurum seni oğlum. Bakalım. Aa, çalıyor. Nereye gidiyorsun?
Pompalı alman lazım.
Merhaba çocuk. Tüm filmi var mı burada diyor. Merhaba majesteleri. Bu film sinemalarda, bu V H S dükkanlarında henüz yok diyor. Sinema sevmiyorum diyor. Bunun için bekleyeceğim diyor. Birkaç hafta sonra buraya gel. Muhtemelen bu filmin satışını yaparız gibi bir şey diyor.
Daha sonra.
Daha sonra. Anladım. Teşekkür ederim. Bay bay. E, hırsızlık yaşadık demin.
Burada bir yerde dövecek bir şey olması lazım. Bir silah olması lazım değil mi?
E, yok ama. E, ne yapacağım? Hırsızlık yaşadım. Göz yumdum ben buna. Lan bu da kaçıyor. Kaçtı herhalde.
Kaç
Kaçtı. Yarım saattir hırsızlık yaşıyoruz. Heh, şükür ya, birisi normal alışverişe geldi. Oğlum Ramiz dayı değil mi lan bu? Osuruk kemiksiz kakadır yeğen.
benziyor.
Yaramaz tavşanlar seksi bir macerada. Satın almak ya da kiralamak ister misin?
Biz söylüyoruz bunu.
He, biz söylüyormuşuz. Ben de o söylüyor sandım. Allah'ım ya, dayıya dediğimiz şeye bakalım. Bunu satın almak istiyorum.
Satın almak istiyorum. <laughs>
He, adam bize vermiş onu, biz bakıyormuşuz. Oo, bu yirmi dolar dedik. Para burada. Bu tür bir film aldığıma garip bir şekilde bakmayan tek kasiyer olmana çok şaşırdım demiş. Yani öyle bir şey diyor. Ben tam olarak kuramıyorum cümleyi.
Almak istediğimi.
İngilizcem çok iyi değil de. He?
Almak istediğimi.
Ha, almak istediğimi işte. Ha, seçenekler çıktı. Doğrusu umurumda değil. Şimdi gidebilirsin diyor, diyor birinci seçenekte.
Doğrusu bu.
Bu filmi ben de seviyorum. Sahneler çok ilgi çekici diyoruz ikincisinde. Özür dilerim. Müşterilerle konuşmayı uygun bulmuyorum diyoruz üçüncü seçenekte. Dükkanı kapatmalıyım. Seninle konuşmak için ve kalmak için zamanım yok. Alışverişin için teşekkür ederim diyoruz dördüncü seçenekte. Hangisini seçelim sence?
Ee, iki.
Ya deli misin? Allah'ım ya.
Ne var da, dayıya dayı, dayılıkla geç.
Ya sapıklık yaparsa, böyle sarkıntılık yaparsa bize?
Erkeğiz ama.
Olsun. Sapık, o kadar sapıktır. Ne diyelim?
Bir. Bir ya da iki.
Bir mi? Tamam, bir dedim. Hiçbir şey demedi. Gitti. Küstün mü lan? Ne oldu?
yirmi dolar verdi ama. İyi para.
İyi iyi. Mesaim bitti. John'un bana bıraktığı filmi izleyeyim dedi. Ne oldu lan?
Hı?
Ne oluyor? Arabamıza bir şey oldu. Tamircinin arabadaki alarm problemini çözdüğünü sanıyordum ama sanırım çözmemiş diyor. Umuyorum ki John'un filmi beni pişman etmeyecek. Gidip film izleyeceğiz mecbur. Alalım. Dükkanı kapa ve filmi izle. Yes. Diyelim. Şimdi bir anda jumpscare yersem bu siyah ekrandan sonra. Ne vasat bir film dedik. Hiç böyle öngörülebilir bir son görmemiştim. John bana bunu önerirken ne düşündü acaba merak ediyorum dedik. En iyisi eve gideyim. Burada olmaktan yoruldum dedik. Hadi bak. Ana özledi. Lan!
Git buradan. Hayır. Lan. Ne yapacağım?
Kedi surat. Ne bileyim. Belki böyle bir şey olur. Böyle bir şey olur.
Ne oldu?
Galiba böyle. Ha? Bir yere götürdü bizi.
Bize bir şey izletecek herhalde. Filmi beğenmedik diye mi acaba?
Ha?
O adam.
O da. Ha, verdiğimiz cevap fark ediyordu yani.
Evet. Bir sonu bulduk. Tamam.
Gidelim ikinci cevap verelim.
Şimdi diğer sonda. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayındayız. Oruçlarınız nasıl gidiyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlerken iftarı bekliyor olabilirsiniz belki ya da iftardan sonra beni izliyor olabilirsiniz. Yorumlarda yazın. Nasıl geçiyor Ramazanınız? Şimdi bu filmi ben de seviyorum. Sahneler çok ilgi çekici diyeceğim. Hadi bakalım. İki dedim. Bu doğru. Benim ismim Kyle. Senin ismin ne? Ben Robert. Memnun oldum. Yani bir soru sorabilir miyim? Tabii. Bu meslekte mutlu musun? Burada hayallerini yerine getirebiliyor musun? Yani hedeflerini yerine getirebiliyor musun diyor. Neden bunu soruyorsun dedik. Ben meraklıyım dedi. Hayır, doğrusu mutlu değilim. Planlarımın arasında V H S mağazasında çalışmak hiç yoktu diyor. Benim patronum beni mutlu edebilmek için, burada çalışırken mutlu edebilmek için elinden geleni yapıyor diyor. Ama doğrusu bu işe yaramıyor diyor. Bunu duydum üzüldüm dedi. Seninle tanışmak güzeldi Robert. Umarım görüşürüz yakın zamanda dedi. Biz de görüşürüz dedik.
De patronu öldürüyormuş.
Bu sefer bir şey olacak mı acaba? Harbi patronu öldürüyormuş bu sefer, düşünsene. Mesai bitti mi? Ha, bitmiş evet. Tamam bakalım. John'un filmini tekrar izleyeceğiz. Tekrar pişman olacağız muhtemelen. Yes.
Düşse Ramiz dayı geliyor bir anda kaseti çıkartıyor kendisi şekilde.
Yeğen, bizim filmi izleyelim yeğen.
Diyormuş değil mi? Tamam buraları geçelim. Buraları biliyoruz zaten. Eve gideyim falan diyoruz.
Gene aynı yerde galiba.
Ananı satayım. Gelme.
Acaba gene, gene mi kaçırması lazım acaba?
Gelme. Acaba yakalanmama...
Yakalanmam mı lazım acaba?
Yakalanmama şansımız var mı acaba? Sence?
Var bence de.
Evet yine aynı sona geldik muhtemelen ya. Yine Now the Rabbits yine Sexy Adventure dedi.
Gene aynı.
Oo, yine aynı sona denk geldik.
Acaba
Acaba iki son aynı yere çıkıp diğerleri farklı yere çıkabiliyor mu? Onu deneyeceğim. Lan nereye gidiyorsun ya? Aha yakaladım.
demiş?
Lütfen çocuğumun doğum günü. O yedi yaşında ve bu filmi çok istiyor. Ama, ama param yok. Aha ya, ilk defa yakaladım. Affedelim ve gitsin mi?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Düşünsene bu bizi ele geçiriyormuş şimdi de.
Evet. Bence yapmayacağız.
No dedim. Ne olacak, polis mi gelecek? Polis geldi. Oğlum ilk defa yakaladım lan. Ha, kaçıyor bu da. Yakaladım. Dostum işsiz kaldım ve borçluyum diyor. Sadece bu filmi huzur içinde izlemek istiyorum lütfen diyor. Bunu affedelim mi?
Bunu affedelim mi?
Niye?
Öyle belki bir şey olur.
Hayır ben affetmeyeceğim. Kimseyi affetmiyoruz kardeşim.
Belki o Ramiz dayı da bizi kurtarıyordur belki.
Evet, üçüncü seçeneği seçiyoruz. Üzgünüm, müşterilerle sohbet etmeyi uygun bulmuyorum diyoruz. Hadi bakalım. üç dedim. Oo, özür dilerim. Filmin tadını çıkar, bay bay dedik. E bunu kovalarsak ne olur? Gel buraya dayı.
Araba bozmadı bu sefer.
Evet.
Hayır desek ne olur?
Bilmiyorum ki.
Hayır desek keşke o zaman. Gene aynı şey olacağına eminim.
Olmadı.
Oh!
Kesin bu sefer farklı bir yerde.
Yukarıda pusuyordur belki.
Çok korkunç. Şu an daha korkunç biliyor musun?
Örümcek olduğu yerde değil, olmadığı yerde sorun.
Evet. Oğlum kapı açıldı, korktum ya. Ben tekrar çalışmak istiyorum.
Arkadan geliyor.
Şimdi giderken bir şey olacak var ya.
Arabanın içindedir belki ya. Biz giderken.
Ha gittik. Bitti mi?
Böyle galiba.
Önümüze çıkıyormuş değil mi? Otobüs. Ne olacak? Bitti lan.
Eve güvenli bir şekilde ulaş.
Üçüncü sonu bulduk. Şimdi ikinci sonda sıra.
Filmi izlemeyin.
Hayır. Dördüncü seçenek vardı ya. Tamam, gitmesine izin vereceğim bu sefer hadi.
Ne yapayım?
Yes.
Bir şey değişmiyor belki de.
Niye kaçtın ki? Bence bir şey değişmiyor, evet. Hayır, ben dibindeyken niye hırsızlık yaparsın ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Evet, şimdi dördüncü seçeneği seçeceğim. Dükkanı kapatmalıyım. Seninle konuşmak için ve kalmak için vaktim yok. Satın alımın için teşekkürler diyoruz. Hadi bakalım.
Bence üçlü aynı olacak.
O anladım. Bye bye. Galiba araba bozulmayınca adam gelmiyor. Fark ettin mi?
Evet.
Bu sefer ne olacak? Yes. Düşünsene böyle oturuyormuşuz, beraber izliyormuşuz filmi. Gitme buradan. Bakalım. Aynı şeyleri dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bu sefer yok. Yine yok.
Tahmin ettim mi? Gene yok.
E yine mi arabayla gideceğiz? Arabanın yanında bir şey var sandım. Yine aynı şey oldu. İkinci son ne acaba?
Ya da farklı bir son mu acaba? Otobüs çıkmayacak bu sefer önümüze. Ha, kovulmuşsun.
Ne dedi?
İşsiz kalma sonu dedi galiba.
Niye kovuldum? Aa, onlara izin verdiğim için kovuldum.
Tamam, ben sana tahmin etmiştim işte ben. Sana demiştim.
Ah be. Keşke izin vermeseydik. Ama izin vermesek de aynı şey olacaktı muhtemelen. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle oyunların devamı gelsin mi dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Daha ne oyun videoları çekmemi istiyorsanız onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Mert'te videolar gelsin mi? Onu da belirtin. Seninle gelsin mi videolar?
Gelsin.
bin beş yüz like gelirse Mert'le yine video çekeceğim. Ramazanınız mübarek olsun. Umarım orucunuz kolay geçiyordur sizin için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye bye.